Ya Bismillah, ya Allah güç ver. Neredesin şanlı Türk, gel artık. Seni bekler tüm ümmet, gel gör. Neredesin şanlı Türk, gel artık. Açılma bekler siyah sancak. Nizama sen verirsin ancak. Sönmesin hiçbir tüten ocak. Neredesin şanlı Türk, gel artık. Yıllardır masumlar bekliyor. Hasreti sabıra ekliyor. Gözleri yolu gözetliyor. Neredesin şanlı Türk, gel artık. Cümle alem hesap başında, bölmek dağıtmak düşünde. Plan kurulmuş masa başında. Neredesin şanlı Türk, gel artık. Mazini unutma bir düşün. Mazluma kalkan senin işin. Zehir olur ekmeğin aşın. Neredesin şanlı Türk, gel artık. Kalk titre ve bir kendine dön. Bak da gör meydana, ver bir yön. Oluk oluk mu olsun yer kan. Neredesin şanlı Türk? Gel artık. Sana senden başka faydası olur mu kimsenin tasası? Olmalı elbet Türk yasası. Neredesin şanlı Türk? Gel artık. Sen bilmezsen eğer sen seni, yener düşman seninle seni. Gel dinle ne olur sen beni. Neredesin şanlı Türk? Gel artık. Mehmet İnankıl bildi gördü. Az ve çok bilgisini serdi. Bu destanım 9'da durdu. Neredesin şanlı Türk? Gel artık.